Abicim bugün pizza yiyecektik.
Para hazır.
Hazır. Abla bir tane, iki tane pizza 10 lira. Bir tane 5 lira, iki tane 10 lira. Siz oturun şöyle, ben size getireceğim. Nefis pizzamız mı geldi? Ablacığım, ayranları unuttunuz.
Ayran içmeyeceğiz. Paramızı yeterince getirdik bak.
Yok yok, paramızı getirdik. Ayran içelim.
Ayran bedava, suyu 1 TL yaptık biz.
Ver ver getirin. Abicim kasaya gittiğimizde böleceğiz. Sen ben diyeceğim yok ben vereceğim. Sen diyeceksin yok ben vereceğim. Ben diyeceğim yok ben vereceğim. Sen diyeceksin yok ben vereceğim. Öyle öyle yapacağız.
Ben o videoda gördüğünü anlatıyorum, tamam.
Öyle öyle yapacağız. Büyük bir iş adamı olacağız.
Tamam. Ah, karnım doydu.
Ah. Benim de karnım doydu.
Hadi
Haydi.
gidelim.
Şimdi paranız 10 lira etti.
Yok, ben vereceğim abicim.
Yok ben.
Yok, ben vereceğim.
Yok ben vereceğim.
Yok abicim, ben vereceğim.
Yok, yok.
Ben abicim.
Sen vereceksin.
Evet ben.
Hadi ver. Otur cebinde bir telik yok sen de bize atıyorsun. Yok abicim ben vereceğim. Yok anneciğim ben vereceğim. Al şuradan ablacığım borcu. <laughs>